Her anın kendi doğrusu var nedir?
Şimdi mesela bir şeye bir gün evet deyip aynı şeye ertesi gün hayır dediğim oluyor. Neden? Çünkü gerçekten her anın kendi doğrusu var. Yani, eee, bir tane doğru var üstelik de. Eee, bunu yaşadıkça yaşıyorsunuzdur da belki ama bu burada değilsinizdir. Bunu fark etmiyor olabilirsiniz. Aslında şöyle bir niyet edin. Gözünüzü kapatıp bunu fark etmeye niyet ediyorum deyin ve yirmi dört saat ya da işte iki gün kendinizi gözlemleyin. Bakın bakalım bir şeye evet dediğinizde başka bir zaman aynı şeye hayır demiş misiniz veya hayır demek gelmiş mi içinizden? Gerçekten kalbinizden gelen cevap o anın doğrusunu belirliyor. İçiniz biliyor çünkü. Herkesin içi doğruyu biliyor. Mühim olan orayı dinlemek. Mühim olan korkularımızla hemen alelacele bir karar almak değil, e, o içinizin bilen tarafına güvenmek.